Merhaba, benim ismim Suray Rahmedova. Hemşirelik 4. sınıf öğrencisiyim. Türkmenistan uyrukluyum. Buraya yardım için geldik. Kendimiz bebek mamaları, bebek şeyleri, bezleri, bebekler için erzakları topluyoruz. Bu soğukta kimseyi soğukta bırakmamak amacıyla dersten çıkıp yardım amaçlı geldik. Siz de elinizden ne geliyorsa lütfen sessiz kalmayın, yardımcı olun. Ya çok kötü, kendimi şu an ifade edemem tam olarak. Türkçem de biraz sıkıntılı olabilir. Ama çok kötü üzüldüm. Ailemin başına gelse bu kadar şey olurdu. Onun için kimsenin Allah o duruma düşürmesin. Çok üzülüyorum. Onun için elimden ne geliyorsa yardım etmek için ben de buradayım.
Merhabalar, benim ismim Ogul Nurtayeva, Türkmenistanlıyım. Kırklareli Üniversitesi'nin Turizm Fakültesi'nin 4. sınıf öğrencisiyim. Kırklareli Belediyesi'nin düzenlediği bu depremzedelere yardım kampanyası için buraya geldik. Burada malzemeleri indirmeye, yüklemeye veya malzemeleri ayırmaya, hepsine yardımcı olmaya geldik. Üniversitede arkadaşlarımla ders bitişinde buraya yardım amaçlı geldik. Yani açıkçası çok da bir kötü durum. Hani haberlerde hepsini de izliyoruz. Artık her yerin gündem haline geldi maalesef ki. Çok kötü bir durum. Hani izledikçe kendimiz yaşamış kadar oluyoruz. O yüzden de hani bu acıyı tabii bir şey yapamayız ama en azından elimizin geldiği kadarınca yardım etmek için ders sonraları buradayız.
Benim ismim Süleyman Kılıcıv. Turizm rehberlikte okuyorum. Birinci sınıfım. Türkmenistanlıyım kendim. Buraya yardım etmeyi amacıyla geldik. Ya burada kolileri arabaya indiriyoruz. İşte yardım etmek için.